Rinoplasti, halk arasında bilinen adıyla burun ameliyatı. Bireyin estetik açıdan yaşam kalitesini yükselten rinoplasti, sağlık turizminde de önemli bir rol oynuyor. Özel Meddem Hastanesi'nde başarılı burun estetiği ameliyatlarına imza atan kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Doçent Doktor Sinem Gökçe Kütük, rinoplastinin dünyada en yaygın estetik müdahale olduğunu söyledi.
Burun yüzümüzün ortasında yer alan estetik ve fonksiyonel açıdan son derece önemli bir organımızdır. Rinoplasti yani burun estetiği operasyonları burundaki biçimsel bozuklukların dış görünümün düzeltilmesi amacıyla genellikle kozmetik kaygılar ve estetik amaçlar nedeniyle gerçekleştirilen, beraberinde fonksiyonel olarak nefes almadaki zorlukların da giderildiği günümüzde en yaygın yapılan estetik girişimlerdir ve tüm dünyada en yaygın yapılan ameliyatlardan biridir.
Rinoplasti için kadınların 16 yaş, erkeklerde ise 18 yaşını doldurması gerektiğini söyleyen Doçent Doktor Kütük, bu ameliyat hem estetik hem de fonksiyonel açıdan bireyin yaşam kalitesini yükseltiyor dedi.
Rinoplasti ameliyatları burun şeklinden, boyutundan ya da görünümünden memnun olmayan, burun şeklini ve görüntüsünü değiştirmek isteyen bütün hastalara uygulanabilir. Hasta burun sırtının kemerli olması, burun sırtının düzensiz olması, burun ucunda düşüklük olması, burun deliklerinde eşitsizlik ya da asimetri olması, burun boyutunun genellikle büyük, nadiren küçük olması ya da burnun orta hatta değil de sağa ya da sola doğru yamuk olması gibi çeşitli şikayetlerle bize başvuru yapabilmektedir. Yani rinoplasti ameliyatları aslında hem görsel hem de fonksiyonel açıdan yapılan ameliyatlardır. Bu ameliyatlarda yaş aralığı olarak kıkırdak ve kemik gelişiminin tamamlanabilmesi için belirli bir zaman dilimine gereksinim duyulması nedeniyle bayan hastalarda 16 ya da 17, erkek hastalarda 18 yaşını doldurduktan sonra bu ameliyatlar planlanabilir. Tabii ki bu yaş altında ve çocuk hastalarda gerekli ve zorunlu durumlarda endikasyon varlığında yine bu ameliyatlar yapılabilmektedir. Bu ameliyatlarda dediğim gibi beraberinde hastanın burundan nefes almakta zorlanma, burun tıkanıklığı, gece horlama gibi solunum ve fizyolojik açıdan sıkıntıları da mevcut ise bu ameliyatta bu sıkıntılar da giderilmektedir.
Burun estetiği ameliyatının detaylarını anlatan Doçent Doktor Kütük, ameliyatın kapalı ve açık olmak üzere iki şekilde yapıldığını söyledi.
Temel olarak açık ve kapalı teknik olmak üzere iki tip burun estetiği operasyonları bulunmaktadır. Açık rinoplastide burun alt ucunda, burun deliklerinin arasında kolumella adı verilen bölgenin ters V şeklinde yaklaşık yarım santimetrelik cilt kesisiyle burnun kaldırılarak kıkırdak ve kemik iskeletin tamamen ortaya konmasıyla gerçekleştirilmektedir. Kapalı rinoplastide ise müdahale burun ucu kesilmeden burun içerisinden her iki burun alt kanadı içinden yapılan gizli kesilerle gerçekleştirilir ve bu kesiler ile Nazal kemik, nazal kıkırdak ve septumdaki deformasyonlar içeriden yapılan gizli kesilerle gerçekleştirilir. Bu yüzden kapalı teknik rinoplasti ameliyatlarına izsiz burun estetiği ameliyatları da denilebilmektedir.
Ameliyat öncesi hazırlık aşamasını da paylaşan doçent doktor Kütük, ameliyat sonrası birey 7 ila 10 gün arasında iyileşiyor diye konuştu.
Rinoplasti hastalarında ameliyat öncesi özel bir hazırlık gerektirmemektedir. Burada o en önemli unsur ameliyat öncesi ayrıntılı hasta hekim görüşmeleriyle hastaların beklentilerinin ve isteklerinin belirlenmesi, hastaların ameliyat hakkında hekim tarafından doğru bilgilendirilmesi, ameliyat öncesi strateji ve planlama açısından en önemli unsur oluşturmaktadır. Ameliyatlarımız primer ya da sekonder revizyon cerrahisine göre primer cerrahide yarım saat ile 1,5 saat arasında, revizyon cerrahilerde yaklaşık 2,5-3 saat kadar sürmektedir. Ameliyat sonrası süreçte ortalama 7 ile 10 gün içerisinde hastalar normal iş hayatlarına dönebilmektedirler.
Doçent Doktor Kütük, burun estetiği olmak isteyen bireyleri özel Meddem Hastanesi'ne davet etti.
Sahip olduğumuz bilgi ve birikimlerimiz, süregelen deneyimlerimiz ve hastanemizde bulunan ayrıntılı teknoloji aletlerimiz ile ameliyatlarımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. Yurt içi ve yurt dışından çok değerli hastalarımızı rinoplasti ameliyatlarımız için Meddem Hastanesi'ne bekliyoruz.